Bir on Kasım'da daha aynı ses, aynı hisle minnettarız atam. Sen bir lider, bir milleti ayağa kaldıran, bir vatanın kuruluşunu sağlayan. Sen bir öncü, bir ulusu kurtuluşa inandıran. Sen bir deha, vatanın gençlerini bilime, sanata, geleceğe hazırlayan, yarınlarına ışık olan. Sen bir karakter, durmadan hedefine yürüyen, vazgeçmek nedir bilmeyen, asla taviz vermeyen. Sen bir ödev, attığımız her kulaçta, koştuğumuz her yarışta, vurduğumuz her topta, çektiğimiz her kürekte, arkamıza aldığımız her rüzgarda, vurduğumuz her yumrukta. Gücümüzü senden, sorumluluğumuzu bize emanetin olan bayrağımızdan alıyoruz. Ve sen bir aidiyet. Sonsuza dek kalplerimizde, ilelebet sevgimizde, nesilden nesile akıllarımızda yer alacak. Bir ömrü bir vatana adamış, her nefesini milleti için almış Büyük Atatürk. Bir on Kasım'da daha aynı ses, aynı hisle haykırıyoruz. Ne senden geçeriz, ne senin eserinden. Bu kutlu vatan ve bu millet için yaptıklarına minnettarız.